Özlem Kurt Azap'a sormak istiyorum. Yani sadece Türkiye mi böyle? Mesela Amerika Birleşik Devletleri'ne bakıldığında ya da diğer ülkelere bakıldığında ne dersiniz hocam? Yani orada da yani salgın kontrolden çıkmış vaziyette mi? Yani çıkıyor mu? Biz daha birinci dalganın dibini yaşarken onlar ikiye geçti mi? Nedir, ne değildir? Biraz isterseniz o çerçeveyi siz çizin. Buyurun.
Salgın hızını kesmeden devam ediyor bütün dünyada.
Devam ediyor.
Dünya Sağlık Örgütü'nün günlük, haftalık birçok çeşitli görsellerle hazırlanmış bültenleri, grafikleri, raporları var. Buradan da anlıyoruz ki dünyanın her tarafında ülkeler farklı özelliklere sahip olmasına rağmen salgın hız kesmeden devam ediyor. Burada aslında kritik nokta salgını önlemek için nasıl önlemlerin alındığı. Çünkü şöyle denebilir, Türkiye çok harika işler yaptı. Buna rağmen hani şu anda salgın kontrol altında. Hani bunu söyleyebilir miyiz? Oradan belki bakabiliriz. Türkiye salgının başından itibaren alması gereken önlemleri bilimsel ölçütlere göre alması gerektiği gibi mi aldı? Yani epidemiyolojinin, salgın biliminin önerdiği şekilde mi ilerledi? Şeffaf ve güven verici bir şekilde mi ilerledi süreç? Bunlara bakmak lazım. Tabii diğer ülkelerde de bunlara ilişkin birçok örnek var. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ni hani zaman zaman daha kolay eleştirip, daha kolay gülüp, daha kolay dalga geçebiliyoruz ama öyle bazı örnekler var ki o akıl almaz örnekler sonucunda aslında halk bir anlamda zarar görüyor. Bunun önüne geçmek için de mutlaka güven verici ve şeffaf bir şekilde ilerlemesi gerekiyor sürecin. Şimdi yine tabii Amerika örneği konuşulabilir, İspanya, İsveç, Japonya, Brezilya çok örnek var. Çin konuşulabilir ama hani biraz başlangıçta belki kendi ülkemizi konuşabiliriz.
Bir de hocam bu güven verici ve şeffaf ilerlememiz gerekiyor.
Turkuaz tablodan şimdi
Onun altında biraz dolduralım, olur mu?
evet tabii şimdi tam onu söyleyecektim. Şimdi biz bu turkuaz tabloya Mart sonu Nisan başındaki gibi mi bakıyoruz? Bir birey olarak, bir kurum olarak öyle mi bakıyoruz? Bakmıyoruz yani. Öyle bakmamıza engel olacak bir süreç yaşadık. Yani güvenerek buradaki sayılar doğrudur canım, yani test işte bu Sağlık Bakanlığı yayınlıyor bunu diyorduk. Uzunca bir süre böyle dedik. Fakat son zamanlarda birçok ildeki, ilçedeki devlet görevlilerinden, yerel yönetimlerden, hekimlerden, çeşitli kişilerden, sade vatandaştan aldığımız izlenimler, bilgiler gösterdi ki aslında turkuaz tablo bize şu anda Türkiye'deki güncel durumu gösteremiyor. Yani öyle bir noktaya geldi ki olay, bugün Türk Tabipleri Birliği Başkanı da açıkladı. Bir ilden, yani tablodaki toplam sayı bir ildeki sayının gerisinde olabilir ya da sadece o ildeki kadar olabilir. Yine bir milletvekili açıkladı, bir ildeki ölüm sayısı tablodaki ölüm sayısından daha fazla. Hani bunları bu kişiler açıklamasa da biliyoruz işin ilginç tarafı. Her birimiz sağlık, sadece sağlıkçılar da değil. Bu ülkede yaşayan herkes şu anda salgınla ilgili yaşadığımız sıkıntının farkında.
Bu böyle olmayabilir miydi?
O zaman siz, <clears throat> çok özür dilerim.
Belki onu
O zaman siz aslında yani devletin bir taraftan ya hasta sayısı ile ilgili ve kamunun, yani devletin verdiği ve bazı tabip odalarının ya da bazı hastanelerin ya da bazı hekimlerin verdiği o hasta sayısında bir denklik yok, örtüşmüyor ve rakamlar aslında farklı demeye getiriyorsunuz ve şeffaf değil ve görünmüyor demeye getiriyorsunuz net olarak.
görünmüyor.
Doğru mu anladım?
Evet, tam olarak turkuaz tablonun şu anda Türkiye'deki sayıları yansıttığını düşünmediğimizi, düşünmemenin ötesinde yansıtmadığını bildiğimizi, gördüğümüzü söylüyorum.
Düşünmüyorsun.
Buradaki sıkıntı şu aslında, biz hani keşke sayılar öyle olsa, keşke daha az olsa. Keşke biz ülkede salgını kontrol altına alabildiğimizi söylesek. Şimdi öyle bir salgın eğrisi var ki Türkiye'de, Sağlık Bakanlığı'nın sayfasına girdiğinizde görüyorsunuz. Hani dünyada hiç örneği olmayan bir x eksenine paralel bir seyir var. Yani salgının bir dinamiği olur.
Evet.
Hani salgın eğrisindeki hani inişler, çıkışlar, biraz yükselmeler vesaire olabilir ama hani böyle hiç oynamayacak bir x eksenine paralel, yatay eksenine paralel bir olgu sayısı seyri gerçekten salgın bilimine de uygun bir seyir değil. Onu halk sağlığı hocalarımız daha iyi değerlendirirler. Aramızda yoklar ama tabii katkı sunacak hocalarımız varsa seve seve dinlemek isterim. Fakat hani aklın da yolu bir, hani bir seyir bu kadar günlük pratikte gördüklerimizle uyumsuz bir mesela grafik var. Bunu aslında tekrar söylemek istiyorum. Keşke biz şu anda salgını, bütün dünyada hızla devam eden salgını biz daha az şiddetli yaşıyor olsaydık. Ama hayır, bütün şiddetiyle yaşıyoruz. Dilerim daha çok artmasın ama önümüzdeki dönemin sonbahar olduğunu düşündüğümüzde mutlaka ilerleyen saatlerde konuşacağız.
Tabii.
Hani salgının hız kesmesinin çok olası olmadığını biliyoruz. Bir de hep şu birinci, ikinci dalga meselesi var. Çok konuşuluyor tabii.
Tamam.
Birinci dalganın henüz sönümlenmediğini ifade etmek gerekir. İkinci dalgaya başlamak için birinci dalganın sönümlenmiş olması gerekirdi. Maalesef sönümlenme işaretlerinin olduğu Mayıs sonu, Haziran başı gibi olan dönemden sonra 1 Haziran'daki yeniden açılma sürecinden sonraki durum bizim daha hani birinci dalganın sonunu görmeden birinci dalganın içindeki artışları yaşamamıza neden oldu. Belki birinci dalganın ikinci tepe noktası mı demek gerekir bilemiyorum, böyle ifadeler kullanmak doğru mu? Ama birinci dalganın henüz sönümlenmediğini ifade etmek gerekir. Bu da şunun için önemli. Hani salgını şöyle oldu bazı ülkelerde. Hani salgın kontrol altına alınıyor gibi oldu.
Gerçekten sonra ikinci dalga başladı. Onun da önlemini almaya çalıştılar. Yani bu zaten bu salgının başında biz birdenbire kökünün kesileceğini beklemiyorduk. Yani bunun dalgalarla seyredeceğini zaten biliyorduk. Burada benim aktarmaya çalıştığım şey şu ki henüz birinci dalga sönümlenmeden biz bilimsel ölçütlere de uygun hareket etmediğimiz için ülke olarak oldukça büyük bir dalganın içerisindeyiz diye görüyor ve değerlendiriyoruz.
Peki. <clears throat> Peki. Ben çok teşekkür